Biz Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin dönemindeki namazımızdan veya ahlakımızdan ve bu ikisinin arasındaki hani iman 70 rükündür diyor ya, taştan la ilahe illallah'a kadar o aradaki yaşam ve itikat üzerine iki mukayese babında bir terazi koysak, herhalde iman ve küfür terazisi içerisinde tartılsak muhtemelen fotoğrafımız küfür fotoğrafı olarak görünecek. Muhtemelen. Veya onun anam babam feda olsun Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin beyan ettiği üzere siz diyor çok olacaksınız ama korkak ve zayıf olacaksınız. Dünya sevgisi size gelecek. Çok olmanıza rağmen adamlar sizi rezil ve kepaze edecekler. Bir dostumuzun dediği gibi, dedi ben camideydim dedi, imam bir ayet okudu. Dedi nice azlar çoklara galip gelmiş. Odur şeyi Bedri anlatıyor güya. Diyor ben dedim zavallı imam. İmam bile farkında değil ki Allah doğru söylüyor. Evet, nice azlar çoklara galip gelmiş. Az Yahudiler çok Müslümanlara galip gelmiş. Dedi imam odur Bedir'i anlatıyor. Kendi Bedir'e isnat ediyor. Ama o ayet bugün Yahudilerle Müslümanlara ters orantılı, mahsusen mütenasip. Ters orantılı. Zira her bir mümini ve Müslümanı birey ve fert ve cemaat ve devlet ve millet babında bazında ele aldığımızda göre ürkek, korkak, tırsınık yapılar. Üstadın buradaki tabiriyle ruhlar, akıllar ve kalpler sarsıntıya girmiş ve o kadar fert bazında korkunç günahlar, fikirler ortaya çıktığı gibi fertler, devletler, milletler bazında da hali hazırdaki Gazze ortaya çıkmış olmuş oluyor.